Yine birbirinden değerli konuklarımızın katılımıyla gecemiz devam ediyor. Yanımızda benim de çok yakinen tanıyarak çok sevdiğim değerli arkadaşım, sanatçımız, değerli sanatçımız Nicole Rona var. Nicole'cum hoş geldin.
Hoş bulduk aşkım, canım.
Nicole hayvanlara olan dilsiz kullar diye tabir edelim. Sevimli dostlarımızın da dostu ve bu tarz gecelerin de aranan ismi açıkçası. Derneğimizin kurulduğu tarih itibariyle bu zamana kadar düzenlemiş olduğumuz bütün organizasyonlara bizi kırmayarak, iştirak ederek farkındalığa her zaman destek verdi. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Farkındalığın için, güzel kalbin için çok teşekkür ediyoruz. Yeni bir klibiniz çıktı Doğuş'la birlikte. Bu gece onunla alakalı ödül alacaksın. Biraz bahseder misin?
Çok sevindik. Doğuş benim çok çok sevdiğim zaten bir dostum. Yani yıllardır kendisini, yani yaptığı işleri de çok severek zaten dinliyorum. Beraber bir şeyler yapalım dedik. Yaptık. Yani biz inandık. Güzel olduğunu düşünüyoruz. Herkes de çok beğendi. Çok güzel yorumlar aldık zaten. İşte Spotify'da falan sanırım bayağı bir 4-5 milyon falan olmuş. Yani güzel oldu. Bilmiyorum. Doğuş da bugün burada olmayı çok isterdi. Çünkü o da biliyorsun hani sosyal projelere falan bu tarz şeylere çok önem veriyor. Ama işte her gün televizyonda program yaptığı için Azerbaycan'da üzülerek gelemedi. Zaten gönderdi biliyorsun.
Gönüllerimiz bir. Zaten şarkınızın ödülünü alacaksınız. İstatistik verilere dayanarak şarkınızla alakalı alkışı topladınız. Tebrik ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. 2022 acısı ve tatlısıyla bitiyor. 2023 mesajını birlikte verelim mi?
Verelim, ne diyelim?
Erken farkındalık hayat kurtarır.
Hayat her zaman farkında olmamız dileğiyle lütfen.
Fark edin.